Merhaba arkadaşlar. Tekirdağ Uçmakdere'de karavanla kamptayız. Birazdan çaparayla kıyıdan istavrit avı yapacağım. Çapari nasıl atılır, nasıl aksiyon verilir bunları göreceksiniz. Karavanda akşam yemelik bir tava kadar tutmayı umuyorum. Tutabildiysem bu videoyu izliyor olacaksınız. Şimdi arkadaşlar buradan çapari atmaya başlayacağım. Yavaş yavaş kıyıyı yoklaya yoklaya ilerleyeceğim. Karşıdan eteklerine kadar gidebilirim eğer istavriti bulamazsam buralarda. Benim gibi kıyıdan istavrit deneyecekseniz ve merayı bilmiyorsanız sürekli aynı yerden atmanın bir anlamı yok arkadaşlar. Başlıyoruz.
Geldik ya dedi ya.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Eyvallah.
Yok değil mi? Rastgele. Yok değil mi? Geliyor mu arada? Aa.
Açıkta.
Açıkta değil mi?
Tabii tabii şey yani sörften demin şeye baktım mesela. Ya normal şey yok.
Ha.
Takım da kalmadı mesela. Ne varsa takıyoruz da balık şeyde.
Aynen.
E, açıkta.
Açıkta. İşte bu. Oo, oh, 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 oh. Süper. Vay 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 vay. İşte bu. Çok güzel bir istavrit. Hadi bakalım koçum. Al gel istavritleri. Böyle hafif hafif aksiyon vererek arkadaşlar. Of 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 of. Gel bakalım, gel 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 gel. İşte bu. Hadi bakalım. Rastgele. Akşam vakti çapari ile istavrit avı.
Maşallah maşallah aldı gene. İki tane diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Bir tane. Olsun, bir olsun, bizim olsun. Akşam suyu, akşam suyu. Akşam suyu bereketine. Yakına gitti maalesef. Bu sefer balık getiremem diye tahmin ediyorum ama işte belli olmaz. Ve ben yanıldım. Aldım. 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 Gel oğlum, gel gel. Of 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 of. Hadi oğlum, hadi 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 hadi. Aman tanrım, aman tanrım, ne aldım, ne aldım, ne aldım. Oo. Bir tane daha. Hemen iğneleri temizliyorum. Bu da balıkçı manzarası arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım istavritler. Geliyorum. Oba, oba, oba. Maalesef uzağa gitmedi. Hadi bakalım, inşallah alırız. Aldım. Aldım. İşte bu. Gel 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 gel. Ama maalesef hava karardı sayılır. Tam görüntü alamıyorum arkadaşlar. Eminim net çıkmıyordur. Yapacak bir şey yok. İstavritler çalışıyor. Maşallahımız var. Of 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 of. Derya kuzusu derya. Balık açıkta arkadaşlar, olabildiğince ileri atmaya çalışıyorum. Akşam vakti oldu.
Evet, aldım. Aldım, gel bakalım. Hadi kurtulmadan seni alabilirsek. Güzel. Gel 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 gel. Bir tane. Hoppa, işte bu. Hoppa. İşte bu. Güzel istavritler. Gel bakalım, gel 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 gel. İşte bu. Hava kararmaya yaklaştı. Bir istavrit daha. Hadi bakalım. Almadı. Almadı. Bir tane aldı. Bir tane aldı. Hemen alalım onu. Hemen alalım seni. Oh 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 oh, maşallah maşallah. Gel gel gel. Gel. Bıraktı maalesef. Çöplerimizi temizledik. Şimdi yola koyulma vakti.
Bir, iki, üç. Güzel gitti. Az çökmesini bekleyeceğim. Çöktü. Başlıyoruz aksiyona. İnce ince. Oo, aldım. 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 İşte bu bu. Gel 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 gel. İki tane diye ümit ediyorum. Çünkü ağır geliyor. Üç de olabilir. Dört de olabilir. Aman Allah'ım. Uf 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 uf. Dizi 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 dizi. İstavritleri temizledim. Bir tava kadar tutmuşum. Biraz da karidesim var. Onları da temizleyeceğim biraz sonra. Evet, karidesler de pişiyor. Ve deniz yine aç bırakmadı.